Şimdi sizleri Türkiye'de yeni yayın yapmaya başlayan çok farklı bir televizyon kanalıyla tanıştırmak istiyorum. İsmi SAT-7 Türk. 3 ay önce 21 kişilik bir ekiple uydu üzerinden ekranlara merhaba dedi. En büyük özelliği Türkiye ve çevre ülkelerdeki Hristiyanlara yayın yapıyor olması. Biz misyoner değiliz, sadece kendimizi anlatmak istiyoruz diyorlar. Kanal D Haber bugün SAT-7 Türk'ün konuğu oldu.
İki hazır, iki değil.
İsveç Protestan Kilisesi Başpiskoposu.
Biz burada Tanrı'nın eli olduğuna inanıyoruz ya. Biz böyle inanıyoruz. Tanrı yürütüyor burayı.
Türk televizyon dünyasına çok farklı bir renk katıldı. SAT-7 Türk, Türkiye'deki Hristiyanlar için uydudan yayın yapmaya başladı. Kanalın başında sinema ve tiyatro dünyasının tanınmış isimlerinden Melih Ekener var.
Misyoner kanalı değiliz o anlamda. Yani insanları Hristiyan yapmak ya da başka bir şey düşünceye çekmek niyetinde değiliz. Biz sadece bu topraklarda olan kültürü, zaten yaşayan kültürü doğru bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz.
Yayınlar önce internetten başladı. 3 ay önce de 21 kişilik bir ekiple ekranlara merhaba dediler. Uydudan Türkiye'nin tamamına, Avrupa ve Asya'ya yayın yapıyorlar.
Hristiyanlıkla ilgili çok ciddi ön yargıları olduğunu düşünüyoruz. Tek amacı var bu işin. Birinci amacı bu ön yargıları kırmak.
Katolik, Ortodoks veya Protestan fark etmiyor. Kanalın amacı bölgede yaşayan Hristiyanlara Türkçe ulaşabilmek.
Çok fazla değil Hristiyan nüfusu Türkiye'de ama eminiz ki o Hristiyan nüfusunun %100'ü bizi izliyor.
Merhabalar, 47'ye hoş geldiniz.
Çoğu hala inanamıyor. Yani Türkiye'de bunca yıl çünkü bir şeylikler var, bir ezilmişlik, bir korkmuşluk vardı. Yavaş yavaş gelişiyor Türkiye. Yani bütün bunlar özgür kalıyor.
Sadece ayin ya da dini içerikli programlar yok. 24 saat yayın yapan kanalda Hacivat Karagöz'den yarışmalara, hatta kadın programlarına kadar geniş bir yelpaze var.
Her programda da Hristiyan Hristiyan demeyeceğiz tabii.
Türkiye Malatya'da Zirve Kitabevi katliamını, Trabzon'da Rahip Santoro cinayetini yaşamıştı. SAT-7 Türk ekibi biz o günleri unutmak istiyoruz diyor.
Bazı şeyleri unutmak ya da en azından arkaya atmak insanın özgür olmasını sağlıyor. Biz bu anlamda özgürlüğü seçtik. Biz bu ülkeyi seviyoruz. Bu insanları da çok seviyoruz.
Gelen tepkiler de genel olarak olumlu.
Sert bir tepki yok. Asacağız, keseceğiz. Demokratikleşiyoruz yavaş yavaş, o düşünceler de törpüleniyor.